Pupasında aklım okşar gibi ellerin. Yağmurlar giyindim dalga kıran saçlarında. Ve türküler yaktım ölü doğmuş balıklarına. Yakamozlarla sildim dümenini. Şişirdim yüreğimle yelkenlerini. Harmanladım tabakamdaki sigarayı. Yaktım gözlerimi deşen gövdeni. Yıkıldım bir av gecesi kollarına. Korsanlar aradı cansız bedenimi. Bir kırık somon ekmek değmemiş avuçlarıma. Nehirler kurumuş yatağında. Saatler on ikiyi vurduğundan beri. Kar yağmış kılıç yaralarıma. Kurt sürüleri dişlemiş çobanlarını. Orkinoslar dolanmış ağlara. Tırnaklarım batmış hücrelerime. Bu karanlık, bu kör karanlık nereye gider rüzgarın kızı? Demir ökçeler harlanmış ateşlerde. Gök kubbe yarılmış, toprak yükselmiş. Anam emzirmemiş ninni ağzımı. Yürüdüm meydanlarda. Kum yedim sahralarda. Bayrak açtım aşk dergahında. Kuşandım bir entari. Ney üfledim yaralarımda. Rüzgarın kızı nereye gider gönül dediğin? Kaç kez yenilir ömür dediğin?